Amca? Siz gitmediniz mi daha?
Ahuzar odasında değil mi?
Ahuzar'ın burada ne işi var Nizar? Yola çıkmayacak mıydınız?
Cesur, sen vizeleri hallettim dememiş miydin?
Hallettim. Her şey hazırdı. Yengeme vermiştim.
Bir sorun mu çıktı yoksa?
Bir şey söylesene amca. Biletle ilgiliyse ben hemen halledeyim.
Yalanın dolanın hiçbir faydası yoktu abla. Sır saklamanın kimseye faydası yoktu. Ahuzar'ın acısını birkaç gün ertelemekten başka bir işe yaramadı.
Ne diyorsun Nizar? Ne demek bunlar?
Hepsi yalandı yenge. Halil'in haberi, Bennu'nun mektubu.
İyi ama telefonda konuşmuştu. Bennu'yla konuşmuştu.
Her şey yalandı. Hepsi.
Kaza haberini aldığımızda yüreğimiz yandı. Ama hep bir umut vardı.
Ben o umudu yaşatmaya çalıştım Nizar. Ocağınız kurtulsun diye.
Yalanla ocak kurtulmuyormuş abla. Yalanlar anca ocağını söndürür insanın. Hayatını söndürür. Ahuzar'ın yüzü bundan böyle gülmez. Gülse de bana gülmez.
Benim de diyeceklerim var. Bunca zaman saklanan sırlarla ilgili.
Hasan! Bu kadar acı neyimize yetmiyor? Geçmişi deşmenin faydası ne?
Artık dayanamıyorum. Bu sır da nasıl olsa diğer sırlar gibi ortaya çıkacak. Benim ağzımdan duymanızı istiyorum.
Neden bahsediyorsun sen Hasan? Ne sırrı?
Ben Hasan Azizoğlu, sizin tanıdığınız gibi biri değilim. Şahvarların bize düşmanlığının, Resul'ün kötülüklerinin hepsinin tek sorumlusu benim.
Ne diyorsun sen Hasan?
Abi, yani sen Veli Şahvar'ı çektin ve...
Böyle olsun istemedim. Ama mecburdum. Anlıyor musun beni Berrin? Mecburdum. Bana öyle bakma lütfen. Sen bana öyle bakarken nasıl bakarım yüzüne?
Bir daha yüzüme bakamayacaksın zaten.